Bizler çocukları her zaman görmek isteriz. Her zaman gözlerimizin önünde olmasını isteriz. Çoğu zaman bizden uzak oldukları noktalarda bazı kaygılar yaşarız. Örneğin bir çocuk ilk defa okula gittiği zaman ebeveyni en az çocuk kadar kaygı yaşar. Bu çok sağlıklı değil. Bunu kırıyor olmak çocuğun özgüvenini sağlıklılaştırır aslında ve daha üst bir özgüven seviyesine, daha sağlıklı bir özgüven seviyesine daha doğrusu çocuğu taşır. Fakat bir de işin şu yönü var. Bizler çocukları her ne kadar çok fazla görmeyi arzu etsek de, gerek sosyal medya kullanımlarımızın artması, gerek çocukların çok fazla göz önünde bulunduruluyor olması, okulların bize çok fazla şey söylemesi, bütün bunlar bazen bizim görmek istemediğimiz veya bilinç dışı olarak kapattığımız bazı şeyleri görmememizi de sağlar. Çünkü bunlar aslında biraz kılıf da oluşturabilir. Ben çocuğumu görüyorum, zaten her şeyin farkındayım. Okuldaki kameraya da bakabiliyorum, öğretmeniyle de konuşabiliyorum. Zaten her şeyin farkındayım duygusuyla çocuğumuzun iç dünyasını ıskalamamıza da neden olabilir. Çünkü gördüğünüz bir kamera çocuğun davranışını gösterebilir, çocuğun arkadaşlarıyla nasıl oynadığını gösterebilir ama çocuğun nasıl hissettiğini size göstermeyecektir. Bu nedenle en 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 önemlisi çocuğu dinlemek, yargısızca sadece onun ne hissettiğine odaklanarak çocuğu dinlemeye çalışmak kesinlikle onu görmenin en güzel yöntemlerinden biridir.